Antalya'daki tarihi Kaleiçi Yat Limanı'nda risk geliyorum diyor. 40 yıl önce inşa edilen mendiriklerdeki o çatlaklar giderek derinleşiyor. Son bir yılda 6 santimetre genişleyen çatlakları Demirören Haber Ajansı muhabiri konuyla şimdi aktaracak.
Turizm kenti Antalya'ya gelen yerli ve yabancı tatilciler mutlaka bu noktaya uğrar. Burayı görmeden gitmezler. Neresi burası? Kaleiçi Yat Limanı. Bakınız Burak Yalman ekrana getiriyor. Antalya'nın tarihi silüetini oluşturan o manzarası, Yivli Minaresi, eski tarihi evleri ve kale surlarıyla birlikte tabii bu alanda da küçük bir liman var. Ama tüm bu güzellikler içerisinde ne yazık ki kötü de bir manzara var. Bu yarıklardan, bu ayrılmalardan bu alanda oldukça fazla var. Hatta öyle ki bu açılmalar gün geçtikçe de ilerliyor. Hemen yanımızda Antalya Deniz Temiz Derneği Şube Başkanı İzzet Ünlü var.
Antalya Kaleiçi Yat Limanı Mendireği 1960 senesinde yapıldı. 63 senelik direniyor. Tabii geçen seneye nazaran bir milim kadar bir açılma var. Aşağı yukarı 21-22 santim geliyor.
Gösterelim, bir taraftan da ölçelim metreyle elimizdeki. Şöyle hesaplarsak yaklaşık 20-21 santim ama bu iki noktayı kılavuz alacak olursak da 14-15 santim kadar bir açılma söz konusu. Tabii bu alanın üst kısmı da açık. O noktada da zaman zaman tatilcilerin zor anlar yaşadığına siz şahitlik ettiniz galiba.
Yani şimdi bu mendireğin ön tarafındaki taşlarda hava sıcaklıklarının yükselmesi, iklim değişiklikleri ve deniz suyu seviyesinin yükselmesinden dolayı dalganın da etkisiyle bir erozyon söz konusu.
Dalganın da etkisi var.
Bu da risk teşkil ediyor. Bunun için ön taraftaki istifli taşlar konularaktan bu riski azaltmak gerekiyor.
Tabii bu açılma sürdüğü için bir kez daha ekrana getirelim. Bakınız aslında oldukça önemli bir detay. Şöyle gösterecek olursak bakınız yaklaşık 20-21 santimleri bulan noktalar var. Biraz daha yukarı çıkınca tabii bu açılma 13-14 santimlere kadar düşüyor. Biraz aşağılarda yine aynı şekilde şöyle gösterecek olursak 14-15 santim. Aslında şöyle ifade edelim, bakınız buraya bir karış diyebiliriz. Ve karşıda denizi görüyorsunuz. Yani bu açılma, bu iki duvar arasındaki açılma boylu boyunca sürüyor ki az önce de ifade ettiğimiz gibi aslında bu noktada birçok farklı yerde açılma var. Açılma devam ediyor ve sürüyor haliyle. Özellikle kışın bu noktada dev dalgalar bu mendireğin karşı tarafına kadar geçip hatta öyle ki zaman zaman buradaki teknelere de zarar verdiğini bizler de çokça şahitlik ettik. Ne yapılması gerekiyor onu da ifade etmiş olalım. Aslında bu alana yeniden bir yatırım yapılarak bir dolgu malzemesi kullanıp Dalganın bu mendireğe zarar vermesi önlenebilir. Bu şekilde de hem açıklığın daha fazla ilerlemesi önlenmiş olur hem de üzerinde yürüyüş yapan bu manzaranın fotoğrafını çekip anılarına kaydeden tatilciler de bu alanda zorluk yaşamamış olur. Mendireğin son durumunu ekrana getirmiş olduk.